Nasıl barıştınız? Sen biraz ufaktan gir başlangıcı, ben devamını getireyim.
Tamam şimdi biz barışmadan bir on beş gün önce falan benim bir evde bir Feride yazasım geldi, tamam mı? Ama böyle sonra dedim ki ulan dedim şimdi yalandan anlık gazla yazıp ortalığı karıştırma. Çünkü artık bizim şey de yok yani. O saatten sonra biz barışırsak ya sevgili oluruz ya barışmayız. Anladın mı ben sence değil mi? Ben dedim ki sana işte kendimi geldi aklıma, lan dedim şimdi dur şimdi hani tam net bir şeyler oturmadan bir ortalığı karıştırma diye bir kendimi bir frenledim.
Hı hı.
Sonra iki gün geçti baktım bir daha bir içimden geldi. Neyse dedim.
Hı hı.
İki gün geçti baktım bir daha Kadir kanka. Böyle geliyor gidiyor ama ben gerçekten hani işte anladım. Sonra bak bir hafta on gün geçti baktım benim hala Feride yazasım var. Ondan sonra koydum şu kadar mesajı kanka.
<laughs> Bana bir gece mesaj geldi.
Bir anda pat.
Pat, Ahmetcan Dündar.
Saat dokuz suları. Sonra bu bana cevap vermedi. Tamam mı?
Ghosting.
Saat ortalama kaç? dokuz civarı falan diyebilir miyiz? İlk attığım anda sekiz dokuz civarı.
Ama arkadaşlar şöyle düşünün. Küsmüşüz.
Dur bir dakika, bir lafını kesiyorum, özür dilerim.
dokuz, dokuz buçuk gibi attın mesajı. Küsmüşüz bir de yani ne alaka dedim bir anda. Sonra ben bunu cevapsız bıraktım. Görüldü attım. Sonra bana bir anda dedi ki
Utanmadın mı mesela, anladın mı? Aşıksın.
hayır sen bana ilk dedin ki kahve içebilir miyiz?
Evet bir şey konuşmak istiyorum. Bir kahve içelim mi dedim.
İlk bana dedi ki bir kahve içebilir miyiz dedi.
Yani on beş yaşındaki bu kahve içelim mi ghostlayınca sen
Evet böyle bir mesaj <laughs> geldi bana.
bir anda koydum. Sonra
Sonra ben yine ghost. Görmezden geldim. Sonra neden görmezden geldim acaba?
niye mesela?
Ben bu konuyu açmak istemiyorum daha fazla diyelim Elif.
Sinirlisin bana o yüzden mi?
E tabii ki de.
Ama bu nasıl sinir yani yani?
Haklı.
Tabii ki de. Tabii bilirsin işte.
Haklı mıydım, haksız mıydım Ahmetcan?
Ha? Vallahi ben dönmese otuz beşe kadar yolu vardı. Gerçekten.
Haklıydım çünkü.
Haklı haksız önemli değil. Çiftler mutlu olsun.
<laughs> Tabii tabii tabii.
Sevenler kavuşsun. Neyse dur ben işte buna yazdım. Onu da görmedi. Ondan sonra dedim ki e, görmedi diyorum. Dönmedi ona da. Ben de yapıştırdım gittim. Kapısının önüne aşağı.
Evin önüne geldi.
Ee kardeşim.
Beni arıyor.
Dur bir dakika. Öyle olmaz hemen aşkım.
Bekle. Bak çok heyecanlandım. O an aklı gözümün önüne geliyor şu an.
Kanka bekliyorum aşağıda, tamam mı? Bir yandan da şey bir fotoğraf attım, yazdım ki.
Aşağıdayım. Her şey yazdı. Şey şey dur.
Erkek.
Tam mesajı yazayım mı? Bak Ahmetcan'ın yazdığı tam mesajı yazıyorum. Evimin fotoğrafını attı bana ve aynen şu mesajı yazdı. Mesaj atmaya yorulma diye geldim.
<laughs> Ama nasıl cümle? Mesaj atmaya yorulma diye geldim. Uzun mesaj atıp gelmişim yorulmasın diye.
Ve üstüne beni aradı.
Parmak.
Ben hala görmezden geliyorum.
Açmıyor.
Çünkü sinirliyim.
Ya yalan dolan. Ondan sonra dinledim. Evde Fatma'dan dinledim kanka. Camdan bakıyormuş.
Bak ne oldu biliyor musun? Ben bakmadım. Ablam köşeye geçti. Ben buna inanmadım. Çünkü dedim dalga geçiyor herhalde artık dedim. Hani sinirlendim, daha da sinirlendim. Neyse arkadaşlar. Sonra geldi.
Bir dakika ya sen kendi detaylarını atlıyorsun.
Sonra ben
Evde Fatma'ya baktırmış camdan. Bak bakayım oradalar mı?
bir saat bekledim.
Tam bir saat bek. Bir saatten fazla bekledim.
kırk beş dakika bir saat bekledim.
Bir saatten fazla. Yok inmedi kanka, döndüm o gün. Ondan sonra ertesi gün ofiste denk geldik. Balkonda. O...
Denk geldik tabii ki de. Ne olabilir? Denk geldik.
Aa.
İmalı söylüyorsun.
Denk geldik. Ofise tutmuş bunun.
İş konuşmam vardı ve onun için gitmem gerekiyordu.
Tamam tamam şaka yapıyorum. Ofiste denk geldik, ondan sonra tam balkonda oturuyoruz biz birbirimize. Konuşmuyor benimle. Adama mesaj atmışım. Kapısının önüne gitmişim geçen akşam. Benimle konuşmuyor ofiste. Selam bile vermedik birbirimize. Hala küsüz. Ama orada arkadaşıyla sohbet ediyor. Arkadaşıyla sohbet ederken benim, bak o kadar iyi tanıyor ki beni. Benim yorum yapacağım şeyler soruyor ona. Anladın mı? Mesela şey diyor. Ben diyor Galatasaray maçlarını izlediğim zaman diyor kaybediyoruz. Ne, bu nereden geliyor biliyor musun? Ben Muro, Feride bizim evde maç izlemişiz Galatasaray maçı. Orada bir muhabbet dönmüştü. Feride izleyince kaybediyoruz diye. Hani ay alttan fişikliyor, anladın mı? Sen var ya sen.
<laughs> Ne yapayım, kuduruyorsa tam kudursun diye.
Evet. Sonra abi yine, yine, yine o gün oldu, tamam mı?
Ve ulaşmışım da amacım.
Ben buna bir daha yazdım. Dönmüyor. Ofisten çık ayrıldıktan sonra. Dönmüyor. Bir daha yazdım. Orada sen neler yaşıyorsun o anda?
O sıra ben aslında birçok duyguyu bir anda yaşadım.
Oo, evde böyle böyle <laughs> aha, nasıl kudurtuyorum seni ya. <laughs> Şeytani gülüşler.
Birazcık bak yalan söylemeyeceğim, haz duygusu çok yoğundu bende. Yani dedim ki hani oh be, içimin yağları bir eridi. Sonra bir mutlu oldum.
Bak şimdi hoşlanmadım birazcık.
Sonra bir sinir oldum. Bütün duygu karmaşalarını yaşadım.
Nasıl bir erkeksen bütün duyguları aynı anda yaşatıyorum, görüyor musun?
Sonra dedim ki ne yapıyor bu ya dedim. Hani ne anlatıyor dedim.
Yine dönmedi mesajıma, tamam mı? Mesajlar da bu arada dönülür yani o mesaja bu arada. Sonra bir tane daha tek mesaj attım kısa. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Ona da dönmedi. Bir daha aşağı. Gittim bir daha. Çektim evin önüne.
Evet, ikinciye geldin değil mi sen?
Evet, çektim evin önünde. Dedim ki in aşağıdayım.
İndim.
İşte bu yine inmedi inmedi inmedi. Yarım saat kırk beş dakika geçti. Ben aradım aradım bunu, tamam mı? Ne oldu sonra? Bir şey oldu. Ben seni bir şeyle aradım.
Ben sana mesaj attım.
Ben onu şey aradım. Yani açmak zorunda kalacağım bir şekilde aradım ben seni aslında.
Hayır. Ben sana mesaj attım onun üstüne artık.
Yok açınca ben.
Dedim ki bak hatırladın sen o mesajı.
Baksam olur mu acaba lan? Nasıl bulabilir miyim?
Çok eskidir ama. Bayağı konuştuk onun üstüne. Yani
Aynen dur, medyadan bulurum. Bir dakika dur aşkım. Ha bak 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 ben şu kadar şey yazmışım, tamam mı? Bunu blur atın ha. Ben bu kadar şey yazmışım, tamam mı? Bak saat kaç? Gece iki. Bana şey yazmış. Burada anlat ne anlatacaksan. Benim mesajda şöyle görüşelim de içeriği var. Sonra ben şey yapmışım. Artık manipüleye geçmişim birazcık galiba. Çünkü şey yazmışım. Dostum arayacağım seni on beş dakika yazmışım Feride'ye. <laughs> Bu mesajın üstüne.
ama bak.
Nasıl fitil?
Ama bak.
Nasıl fitil? Bak bak.
Dostum yazdı ya, yemin ediyorum öldürmeye inecektim aşağıya. O kadar uğraştı uğraştı indiremedi ya. Dedim ki artık herhalde benim sabrımı sınıyor.
Bak bak şimdi bak bak ne anlatıyorum. Ben bu dostum arayacağım seni on beş dakika yazdım ya. Ben çıktım yapıştırdım. Onun evi bana on dört dakika. Gittim sanki bu mesajına cevap vermek içinmiş gibi aşağıda aradım bunu. Sonra bunu telefonda bak dedim böyle böyle bilmem ne carçurt marçurt konuştuk dedim, in aşağı konuşalım. Böyle olmaz.
Hı, sonra ben de
Sonra yok eksik anlatacağını hissettiğim için bölmek zorunda kalıyorum. Evde Emre ile Fatma varmış da Emre ile Fatma'ya demiş ki ben o bir on dakikaya on beş dakikaya geliyorum demiş.
anlat anlat.
Ee, gece saat üçmüş. Sabah sekiz on ikide bırakmışım. on beş dakikaya çıkıyorum deyip.
Her sözüme güvenmeyin ya. Allah Allah.
Bir de bu iniyordu aşağı, tam telefonda ikna ettim.
Yani benim amacım biraz süründürmekti.
Ben ikna ettim onu inmeye aşağıya. Gelirken bir de aradım, dedim ki evde su var mı ya, su getirsene <laughs> diye kanka. <laughs> Getirdi. <laughs> Lan aşıksın işte, aşıksın.
Senin kafanı koparırım bak.
Evet ya, iki gün iyiydi.
E tabii ki de o kadar yılın şeyi var.
Neyi var?
Siniri var, öfkesi var.
İşte sonra geldi. Arabada belki üç dört saat konuşmuşuzdur. En son sarıldık marıldık. Bak ne hatırladım yine, yalancı dolancı palavereciye. Kanka arabada gidiyoruz tamam mı?
<laughs> Biliyorum. Beynin içindeyim. Hayır.
Arabada gidiyoruz tamam mı?
Hayır. Hayır, anlatmayacaksın.
Beni süründürüyor laflar bana.
Ama bak yemin ederim yalan değildi o.
Bana böyle hani surat asıyor yani tepkili duruyor ama işte bir üç dört saat geçti falan filan artık anladı o benim e, samimi olduğumu ve işte geçmişte yaşadığımız tartışma konularını neden yaptığımı anladı ve hak verebilir noktaya geldi bana.
Yalandan yapmadım. Ben şu cümleden sonra.
Bir dakika dur.
Bak bir cümleni söyleyebilir miyim?
O cümleyi söylemeden kulağıma söylemen lazım.
<laughs>
Yani öyle löp diye buraya söyleyemezsin.
Söylerim.
Bir söyle aşkım gerçekten.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ya da ya sana söyleyince daha çok utandım. <laughs> Hayır burası kat, hadi geç.
Tamam. Aram üç dört saat geçti, konuştuk konuştuk işte bana surat asıyor hala, tepkili duruyor ama işte bir, bir viraj döndüm böyle, virajda hafif tehlikeli döndük yanlışlıkla.
Ee? Bak çarpıyordu, yemin ederim çarpıyordun.
Ama hız, hız anlamında değil yani, normal şeritsel bir şey.
Bunun otobanın ortasında bir şey oldu burada. Aniden hava almak istiyorum bilmem ne falan.
Lan otobanın ortasında sağa çektik.
Ama ben de panik atak var ya.
Bak otobanın sağa çektik, emniyet şeridinde indi aşağı. Ya şey diyor bana, gel.
Gel demedim sana.
Demiyor, demedim tabii aşkım ama ben onu anladım, gel.
<laughs> Sen her şeyi istediğin gibi anlıyorsun zaten.
Yo doğru anlamışım, gittim ondan sonra orada sokakta bir anda başım böyle yaptı. Soğuk. <laughs> Mobese kayıtlarını bulurum aşkım.
Yalan.
Kur'an çarpsın doğru.
Sadece nefes almaya indim bak, anlatıyorum.
Tamam sonra üşüdün.
Bir de benden dinle. Sus.
Tamam sonra bana bir dakika bir şey, bir şeye cevap ver.
Bir sus, kapa çeneni. Bir şey anlatacağım.
Sen cevap ver.
Sadece, sadece köşeden dönemediği için çarpıyordu ve zaten bir konuşma gerçekleştirmişiz.
Şuna cevap ver geçeyim Allah için.
Ben ne yaşadığımın farkında değilim ve benim geldiler bana. Bana stres geldi. Dedim ki ben ne yapıyorum şu an?
Tamam.
Anlık panik atağım tetiklendi. Dedim ki ben hava almak istiyorum. Eğer o havayı almasaydım sen bir daha hava alamazdın.
Tamam. Tamam buna okey. Buna okey. Sen dışarıda üşüdüm ayağı yaptın mı yapmadın mı bana?
Sonra indim. Yapmadım sana o ya. Sana yapmadım.
Üşüdün mü? Üşüdün mü?
Üşüdüm çünkü. Soğuktu, yağmur yağıyordu. Ne yapayım?
Yani.
Abi.
Tamam, sonra onu dedikten sonra ne oldu?
Ben de ısıttım.
Tuttu beni, sarıldı. Ben bir şey yapmadım.
Yani sence bu, sen o beyninin içindeyim Ahmet. Sence bilmiyor mu onu yaptığı zaman benim ona sarılacağımı?
Gerçekten üşümüş olsa bile istemeyen ya da nasıl diyeyim sana köz suratlı, köz köz suratlı ne demek ona? Somurtkan Feride o üşüdüğünü belli eder mi?
Naz yapmışım. Naz yapmışım. Tabii ki de yapacağım.
Ha ha böyle de uzaksın.
<laughs> Naz yapmışım yani.
Böyle de tamam böyle de kabul et.
Barışma olayımız bu şekilde. Şu anda da gayet iyi bir ilişkimiz var. Nazar değmesin. Ee, kurgucuya sesleniyorum.
Hay anasını satayım ya.
Şuraya bir yere nazar duası geçsin altyazı.
<laughs>